Herkesin gerçekten hafiften bir gerginlik yaşadığı pasaport kontrolünde sıra. Excuse me, yes. can you passport? Yes. Hindistan. Turkish. Turkish. Yes. Oh. Yeah. Dört gün kalacağız, Wow. Okay, let, trip see, or... let Yes. Be cool. Okay. Thank you very much. Ah, Inside the Yeah, thank you. Your name? Sorry, Burcu. Your name? See you. I see you. Sofia Soyman ve Burcu Esmer Soy pasaport kontrolünden kazasız belasız sağ salim geçiyorlar. Sıra geliyor Banu Alkan'a. Sarık. Banu Alkan. Banu Alkan. Ne oldu memur Bey? Afrodit'i Banu Alkan'a benzetemediniz galiba. Ya da Banu Alkan'ı Afrodit'e. Is that you? Yes. What? Yeah. Seriously is that you? Yes, my, my picture. It's your original passport? Yes, original. Banu Hanım, ee, hani siz 1961'liydiniz ama pasaportunuzda doğum tarihiniz 1958 yazıyor. Ben 1 Nisan 1961 doğumluyum, herkes bilir. Ay yok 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 canım, size inanıyoruz. Kesin pasaportta bir yanlışlık var. I'm going to Hindistan, I'm going to this, this passport. Burada Fixer doesn't matter. Ah, A a. Please. Banolkan Nepal polisine karşı please. tüm cazibesini kullanarak olayı tatlıya bağlamaya çalışıyor ama sanki bu sorun o kadar basit çözülecek gibi değil. Nepal'e indik. Ah. Hayatımda bir havaydı böyle bir şey başıma gelmişti. Bu kadar dünyayı diye gezerim. Bir de Nepal'de yakışıklı da böyle bir polis. Öyle yaptı. Sen dedi dur. Ben dedi. Ne? What, what is this dedi. Ben, ben mi dedim? Ben mi dedim? Baktım o ben miyim bile fayda etmedi. Ee, yes dedim. Bu siz misiniz diyor. Yes. Yes ben Ban Alkan. No. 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 You, you picture no. Bu resim siz değilsiniz. Hayır. Aa nasıl diyorum. Hayır bilmem ne başladı bağırmaya çağırmaya şimdi bağırınca bana ben tabii sinirlendim. Niye bağırıyorsun yani? Ah, oh, can you open your glass? Yes. Okay, let's see. Fully, fully, not upside. Oh, sorry. I am. No, man. Oh, sorry. No, no, no. What's the problem Why? with the of the glass? What is what, the problem? Just Boy, listen. Oh, ya, bir mı var oh, ya Safiyeciğim, kaç tane yer gezdik şu seyahatte? Şuna evet. katıldık sen değilsin no, diyor. No, Tamam şimdi dil problemi çözüldü. Safiye'nin Hanım mükemmel İngilizcesiyle olaya müdahale etmek için geldi. Gol 1 dakika 1. Tam böyle Nepal'e girdik girer girmez Banu Halkan'ın pasaport problemi çıktı. I am sorry. No, no, no. No, no, no. Şey, şey, Banu Halkan. No no, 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 no. Hakikaten de fotoğraflarında Banu Halkan'la hiç alakası yok. O 1980 yılında falan herhalde. 83 yılında falan mı çıktırdı? Ne yaptı? O film dönemlerinde o şeydi. Fotoğraflardı. Ne, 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 ne o o fotoğrafı fotoğrafı fotoğraf, Aa bir şey mi var ya? <laughs> Ama sorry. Aa, <laughs> aa anlamadım ben bunları ya. Ne yapmaya çalışıyorlar seni <gülüyor> ya? <gülüyor> Şimdi polis polis diyor ki aa o falan filan. Polis diyor ki bir şey anlatmaya çalışıyor. O tabii ki bir heyecanlandı. Bir şey yaptı. Ee, ne oluyor? Bir dakika anlatın bana diyor. Bir şeyler söylüyor. Hani çok İngilizce İngilizce biliyor ya. İngilizce İngilizce bildiği için çok güzel konuştuğu için e, Banu Altan, Madiden ondan sonra <laughs> anlatamıyor. Polisin dediklerini de anlamıyor. Ondan sonra ben panikledim. Kızım diyecektim orada artık baktım ki Can Havli'nde hani o bildiğini o İngilizcelerini anlatsana İngilizcelerini diyecektim. Hadi bir Safiye Hanım, çözün şu olayı da girelim Nepal'e artık. Bir Everest tavası alalım, ciğerlerimiz bayram etsin şöyle. Ya, you, you can to open our glass. Siz nasıl ne yapıyoruz? Ya ne biçim ama glass. ne biçim davranıyorlar Safiyeci? Ya olacak şey bir ya. Ay, oh, ya olacak oh, şey bir. I am Badal Khan. No no no. Yes. No. Artist. Are... Sorry. Sorry. No, you, you, you. Artist Hindistan'dan geliyoruz okay. no, Biz gezi programı yapıyoruz. I have one solution for you. Ne let's diyorsunuz? go to the police station and let's discuss. Kız yes. bir hata no, mı etti? Ne oldu? No, bir no, şey no, mi no. oldu? No, no. Vay no, sorry. Aa, Şaşırdım. O, tuttular. Bırakmadılar. Ay ne oluyor dedik. Yine orayı da karıştırdı mı? Karıştı mı? Oy oh my god. Ay oh my god. Bilmem ne derken. Biz gene böyle bir hengame yaşadık. Gene ödümüz birbirimize karıştı. Gene bir korktum. Allah'ım ya o heyecan hiç bitmiyor kardeşim. Her her yerde bir action çıkıyor. Her yerde bir şey olay çıkıyor. <gülüyor> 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 ah, hayret bir şey ya. <laughs> Anlamıyorlar. <mı gülüyor> <bari? gülüyor> ne yapacağız? Anlamazlar Safiye Hanım anlamazlar sizin İngilizceniz onlara ağır gelir çözümleyemezler. Oyun oyna orada. Sosyal şimdi. Anlamıyorlar. Bu konuyla manidirseniz. Yes, I'm Okay. Let's go to the physics Sorry. Niye götüremezsiniz? Ben vallahi katadım. Hayır, hayır. Bu kadar dünyayı gezdi birtakfa bir şey. Please. Ne sardı Ne o ya? Ne yapıyorsun dedim arkadaşım. I've already um, Sorry. You. I am Banu Alkan. This picture the same. No, no, no. It's not a... Aa, ne yapıyorsunuz Banu Hanım? Kendinizi fotoğraftaki resminize mi benzetmeye çalışıyorsunuz yoksa? Vallahi bir alemsiniz. Yes. Burcu! Ay yes. Safiye! Burcu neler oluyor? Yes. Yes. Burcu! No. No, yes. Aa, ah, ah. Safiye Can Alkan'a bir şey götürüyorlar. Ah. Burcu! It's ah. not your passport, okay? Yok, yok. Oh, my, machine my machine passport. No, İnanılır gibi değil. Nepal polisi Bahama halkını kolundan tutarak merkeze götürüyor. Sorry, sorry! Please, please! Ben, no, no, no. Safiye, no. dersene no. no. We're doing our duty, okay? okay. okay. Please, okay. please keep silence! No. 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 We're doing, no. doing our duty. Burcu! No. Okay. No. okay. Ay sorry, ne oluyor? Please, please don't touch me. Me touch Aa. you. bir baktım bir koluma girdi polis ikisi de öbürü de böyle sıkıyor ha böyle nasıl sıkıyor kolumu Cık, yürüyorum böyle hayatımda ne yaptım ki ben sen benim koluma öyle girip yürütüyorsun beni ya o, bırak dedim şu kolumu dedim ama öyle bir yapmışım ki bırak diye o kuvvetli sıkarken kolumu öyle bir kurtarmışım ki kendi şaşırdı sorry please, please. Yep, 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 Keep yep, yep, silence. Yep, yep. We are doing yep. our duty, okay? Banu Hanım, bu bekellerde biraz alttan alsanız da başımız <laughs> daha fazla belaya gitmesi olmaz. Mı? Yes, I'm... I'm... Oh. You, you, are the... Ya, Çok iyi, sorry. Don't touch me. Are, but, Don't but touch me, we, please. We need the original pasta bill. Don't. Tamam. Burcu oh, no. geçti olsa olaya dahil oldu. Hadi çünkü şu pasaport problemini artık What is wrong sir? It's not our passport. Let's go Can to the police see? station and discuss, okay? What? No, no, no. It's not a duty to see, okay? Okay. okay. I accept okay. that. But Her yerde geçti. Silence and let's go to the police but, station but and let's to... talk, okay? Okay. Okay. Ben gene dövün Safiye. Gene dövüne dövüne. Burcu bir taraftan, Burcu anlamaya çalışıyor, konuşmaya çalışıyor. Burcu hakikaten o işe çok iyi yaradı. Bizim tercümanlığımızı iyi yapıyordu güzel. Tercüme ediyordu. O yönden çok mükemmeldi.